Dolu dolu geçen üç günün ardından Yörük Türkmen Festivali'nin finalinde Tuğçe Kandemir sahnede.
Görünce aşık oldum.
Çok güzel bir festival geçirdik. Katılan yabancı ve yerli bütün Yörük kardeşlerimize hepsine teşekkür ediyorum. İnşallah dördüncüsünü daha da büyüterek devam ettireceğiz. Gelecek yıl dördüncüsünde buluşmak üzere.
O güzel gözleri.
Kalabalık da çok güzel. Çok mutluyuz bugün burada olmaktan.
İstemem. Benim gözüm sende.
Yörük Türkmen Festivali'ne geldik. Vallahi biz üç gündür buradayız.
Böyle güzel etkinlikler gösteren, halkımıza yaşatanlara ben teşekkür ediyorum. Zengin bir kültürü var. Türkiye'de ondan yararlandı, Antalya yararlandı.
Yalvarırım ne
Buradaki çocuklarımız, gençler tam vakıf değil bu kültüre. O açıdan güzel bir organizasyon.
Baksanıza ne kadar güzel, herkes iç içe.
Benim gözüm sende.
Konser için geldik, eğleneceğiz. Bu tarz etkinlikler de bize geçmişimizi ve geleneklerimizi tekrar hatırlattığı için çok güzel.
Buraya organize eden, bunu yapan, bu hale getiren çok çok teşekkür ederim.
Süpersiniz ya.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.